İçişleri Bakanlığına bağlı MERNIS uygulamasındaki N harfinin açılımı nedir? A. Nüfus, B. Nikah, C. Neticelendirme.
Bunun nüfusla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum ama neticelendirme de olabilir.
Hiç kullandınız mı Mernis'i?
Hayır, hiç kullanmadım.
Tavsiye ederim, çok pratik.
Evet. Açılımını da bilmiyorum. Ama sanki nüfusla ilgili olduğunu düşünüyorum. A şıkkına yakınım. Ama gene bir Tufan hocama danışmak isterim. Çok mu erken oldu 15 binin ilk sorusu?
Peki. Yani soruyu bilince gerek yok, bilmeyince her aşamada tabii ki dönebiliriz.
Evet. Tufan hocama dönmek isterim.
Hocam nasıl yardım edeceksiniz?
Evet, Mernis'in mer kısmının merkezi olduğunu söyleyeyim. Ama o merkezi neticelendirme değil, C şıkkını eliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Nikahla ilgili olduğunu düşünmüyorum. A şıkkı nüfus demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.